Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Karköyü haritasının 3. bölümünü çekiyoruz. Bugün size daha yeni yaptığım yapıları göstereceğim. Evet, buraları göstermiştim. Bu binayı gösterdiğimi hatırlamıyorum. Göstermemiştim galiba ya. Bakalım. Galiba gösterdim burayı. Gösterdim mi, yorumlara bir yazın. Önceki bölümü hatırlamıyorum. Tamam. Burada asansörümüz vardı. Tamam. Galiba gösterdim. Evet. Şimdi şurada evimi gösterdim. Tamam. Şurayı göstermedim. İşte burası kötülerin mekanı. Bakın burada bir tane baz istasyonu var. Kötüler buradan kötü sinyallerini alıp kötü şeyler yapıyorlar. Burada da kötülerimiz. Açıl kapı açıl. Girdim. Burada çaldıkları değerli eşyalar. Burada da kötüler. Üst katta uyuyorlar. Burada da onların silahlarını sakladıkları gizli yerler. Baksanıza buralar silah dolu. Burada silahlarını saklıyorlar. Baskına gittiklerinde kullanıyorlar o silahları. Burası da zombi gölü. Yeni yaptım. Yani ben yapmadım da. Zombileri ben koydum. Buraya da bir tane köprü yaptım. Nasıl? Böyle geçiyoruz. Tamam. Burada bir çiftlik. Çiftlik yaptım buraya. Şurayı da birazdan göstereceğim. Biraz bekleyin. Buraya bir tane çiftlik yaptım. Burada 3 tane köylü ilgileniyor. Bir de eczane. Eczane. Doğru mu söyledim? Bu sandıkların içinde ilaçlar var. İksirler. Tamam. Tamam. Burada şimdi buraya girelim. Aksolot bölümü. Burada bir sürü güzel şeyler var. Madenlerin içindeki o çiçekli yerleri yaptım. Aksolotlular burada geziyorlar. Şimdi geldik. Burada askeri üssümüz var bir tane. Burada bir tane nöbetçimiz. Burada boks torbaları. Askerlerin eğitimi için gerekli şeyler. Bak nasıl geçtim. Burada böyle şınav şeyi. Ne olduğunu bilmiyorum. Geçiyoruz. Burada askerlerimizin giyeceği şeyler. Burası komutanımızın odası. Burası askerlerimizin yatakhanesi. Burası da Ne deniyordu ona? Kantin miydi? Ne diyor? Ne deniyordu buna? Yemekhane mi? Aman unuttum. Neyse orası işte yemek yenilen yer. Burada da bir tane Türk bayrağı. Burada da bir tırmanma duvarı. Aa, çok yükseldim. Tamam, çıktım. Burada küçük bir evimiz daha var. Burası boş. Hiç kimsenin senin değil bu ev. Burası da fener. Böyle havaya doğru kalkıyor işte. Burada kardeşimin evi. Dondu acaba ne zaman çözülür derken çözüldü. Burası benim kardeşimin evi. Ben yaptım. Ustalıkla yapmışım değil mi? Bakın burada halının altında gizli geçit var. Burada bir kapak var. İşte burası gizli geçit. Buradan şurada bir gizli yer daha var. Orayı da göstereceğim. Burada sandıklar, kütüphane, okçuluk masası, demirhane ve haritacılık masası, örs ve meşaleler var. Çok gizli değil mi? Hiç kimse bulamaz burayı. Bayağı gizli yapmışım. Şurayı söylemeyi unuttum. Burada bir ağaç ev var. Ay ne ağaç evi? Ağaç ev arkada. Burası ticari merkez. Köylüler burada ticaret yapıyorlar. Ne yapıyoruz? Bunların hepsi neden aynı meslek? Farklı bir tek. Burada da köylülerin geldikleri atlar. Evet, ağaç eve geçelim şimdi. Burayı da ben kardeşime yaptım bu ağaç evi de. Bu ne be? Aa, altında lav varmış. Şurayı da göstermeyi unuttum. Orayı da göstereceğim. Tamam. İlk önce ağaç evimi gösterelim. Burada variller, bir yatak ve fırın ve çalışma masası var. Bir üst katı daha var burada. Çıkalım. Burada büyü masası ve kitaplık var. Şimdi şuraya gidebiliriz artık. Burada bir tane daha ticaret merkezimiz var. Evet, dondu. Göl çözüldü. Aşağı aşağı aşağı. Tamamdır. Burada da köylülerimiz var. Zıplamayın. Bak dans ediyorlar. Dans dans dans. Burada onların eşyaları var. Burada da bir tane golem spawner'ı yapmaya çalışmıştım. Sonra da yapamadım. Olmadı. Beceremedim golem spawner'ını. Nasıl yapıldığını bir aşağı yazar mısınız yorumlara? Ben bilmiyorum.
Burada da bir tane tarla. Nasıl güzel yapmış mıyım tarlayı? Ekinlerimiz her zaman sağlıklıdır. Bir de şurayı gösterdiğimi hatırlamıyorum. Belki de göstermişimdir. Ama büyük ihtimalle gösterdim evet ya. Ama yine de bir tekrar göz atmak istiyorum. Neredeydi orası? Şura mıydı? Yok. Şurasıydı. Evet evet. Bakın şimdi. Dur. Buradan gidiyoruz. Dur ya. Şuradan bir bak. Yok, görünmüyor. Normalde burada elmas blokları falan var. Görünmüyor. Elmas blokları falan var orada ama görünmedi. Şimdi gidip diğer yerleri de gösterelim. Bir yer daha vardı şurada göstereceğim dediğim. Oraya da bir gidelim. Sonra videoyu bitireceğiz zaten. Evet, gene dondu. Çözül çözül çözül. Sizce kaç dakika sürer? Çok fena dondu. Evet. Bu donmuşken biraz sohbet edelim o zaman. Hangi takımlısınız? Adınız ne? Hepsi yorumlarda. Çok. Neyse. Ya bassana be. Bassana be. Bassana be. Bas ya bas bas. Bas. Vallahi bıktım ha. Bıktım bıktım. Bıktım bıktım. Ben bence birazdan tekrar geleyim. Olur mu? Videoyu kesemiyorum evet. Ne oluyor ya? Tablet bozuldu iyice. Üf ya. Vallahi biz gidemeyeceğiz galiba. Onu da sonra mı göstersem?